Tolga Özkalfa işaretini veriyor ve mücadeleye Samsunspor'un vuruşuyla başlanıyor. Şimdi bir kez daha doldurulan top. Uzaktan bir vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Neka. İshak. Bir kez daha Muhammed. Ceza alanı içerisine Neka kafa vuruşunu gerçekleştiremedi. Yükseklik kazanan top. Neka vuruşunu yaptı ve topu ağlara gidiyor. Gol. on dördüncü dakikada Neka ile Torku Konyaspor bir sıfır öne geçiyor. İşte gol pozisyonu bir kez daha ekranlara geliyor. Neka burada kafa vuruşunu gerçekleştirdi. Ömer Ali içeriye yükseklik kazandırdı. Neka'nın önüne düşen top. Şimdi orta şansı ceza alanı içerisinde. Neka kafa, son anda kaleci Soner. Şimdi Konyaspor takımında gelişen bir atak, şut şansı ceza alanı içerisinde bir vuruş ve Sinan Özkan'la otuz dördüncü dakikada Torku Konyaspor farkı ikiye çıkarıyor. iki sıfır. Konyaspor iki, Samsunspor sıfır. Topu tehlike hattından uzaklaştıramadılar işte. Sinan Özkan burada vuruşunu gerçekleştirdi. otuz dördüncü dakikada sağ taraftan şimdi Musa Aydın ceza alanı içerisinde. Sinan ve gol! Musa Sinan'la farkı bire indiriyor Samsunspor takımı. İşte Musa Aydın burada çıkarttı. Musa Sinan gelişi güzel bir vuruş. Topun ağlara gidişi ve otuz altıncı dakikada fark bire iniyor Konya Atatürk Stadyumunda. Musa Aydın ceza alanı içerisine bıraktı. Musa ve maçın hakemi Tolga Özkalfa penaltı noktasını gösteriyor. kırk beşinci dakika. Mamadou Kere, Mamadou Kere, Mamadou Kere ve top ağlara gidiyor, gol. iki iki. Beraberlik geliyor Mamadou Kere ile. Şimdi ceza alanı içerisine orta şansı. Şimdi orta geldi, kaleci tek yumruk. Atak devam ediyor. Şimdi orta ceza alanı içerisinde Neka dokunamıyor. Şenol ceza alanı içerisine ortasını yaptı. Neka kafa vuruşunu yapıyor, top üstten dışarıda. doksanıncı dakikada Neka ile üçüncü gole çok yaklaştı. Neka işte direkleri dövüyor adeta. Son saniyeler Konya Atatürk Stadyumunda sevgili futbol severler. Tolga Özkalfa Konya Atatürk Stadyumunda doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor ve maçın sonucu Torku Konyaspor iki, Samsunspor iki.